Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir eğitim videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Önerileriniz için, orada yazdıklarınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepsine ayrı ayrı bakıyorum ve cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Her çarşamba olduğu gibi bu çarşamba günü de şöyle bir piyasaya hep birlikte bakacağız. Hangi fon endeksleri alım aşamasında, hangileri kar realizasyonu aşamasında, hangileri de kararsız bölgede, yani ne alıp ne satma aşamamızda diye hep birlikte RSI'den bir bakacağız. Ve videonun sonunda her zaman olduğu gibi sizin için hazırladığım Excel dosyasında özet olarak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Güzel bir birliktelik yakaladığımızı düşünüyorum ve bu gerçekten çok onur verici bir durum. Hep birlikte finansal özgürlüğe doğru gidiyoruz. Açıkçası çok da önemli olduğunu düşünüyorum bunun ve tekrar teşekkür ediyorum ve videoya uzatmadan geçiyorum arkadaşlar. Evet, S&P 500 yani Amerika'nın en büyük 500 firmasına yatırım yapan endekse bir bakalım arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi grafik, yani şu kısımlarda, yani 19, 20, 22 Nisan aralarında şu bölgelerde bizlere iyi bir alım fırsatı sunmuştu. Daha sonra yükselişe geçti. Gördüğünüz gibi sonra alçaldı, yükseldi vesaire. Şu anda geldiği durum 64 gördüğünüz gibi ve şu anda artık satış, yani daha doğrusu kar realizasyonuna doğru gidiyor. Biliyorsunuz 70 ile 80 arası bizim artık kar realizasyonu yaptığımız dönemdi. Bunun için açıkçası yavaş yavaş oraya doğru gidiyormuş gibi görünüyor. Yani şu anda bana göre 70-80 arasına gelmeden arkadaşlar ben herhangi bir kar realizasyonu yapmıyorum. Ama 60-70 arası da artık oraya doğru gittiğini, belki ufak ufak kar realizasyonu yapmak isteyenler yapabilir. Bu artık sizlerin stratejisine kalmış arkadaşlar. Bazı arkadaşlar mesela 40-50 civarlarından da alım yapmaya başlıyorlar. 50 ve üzeri 50-60 arası, ama ben 30 ile 40 arası harici pek alım yapmıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen bir sonraki endeksimize geçelim. Avrupa endeksi, pardon özür dilerim, Dow Jones. Bu da Amerika S&P 500 ile hemen hemen gördüğünüz gibi aynı arkadaşlar. Biri 64, biri 65 civarlarında. İkisi de Amerikan borsalarına yatırım yapan endeksler. Onun için ben Avrupa tarafına geçmek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Avrupa tarafında da benzer bir durum var. 66 gösteriyor arkadaşlar. Ama buradan gördüğünüz gibi dönmüş ve inişe doğru geçiyor. Onun için bir kar realizasyonu durumu şu anda pek gözükmüyor arkadaşlar. S&P 500, yani Amerikan borsalarına yatırım yapan fonlarımız, yani benim yatırım yaptığım fon yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte AFA'ydı. Biliyorsunuz burada da AFV kodlu bir fona yatırım yapıyordum ben. Ama şu anda hiçbir hareket yok benim için. Evet. Hemen Nasdaq endeksine geçelim. Bu da biliyorsunuz arkadaşlar teknoloji fonlarına yatırım yapan bir endeksti. Burada da RSI bize 62 civarında gösteriyor. Yani satışa doğru gidiyormuş gibi görünüyor. Buralarda gerçekten 19, 20, 22, 23, 24 bu Nisan aylarında 2024'ün güzel fırsatlar, alım fırsatları bizler için vermişti. Daha sonra bu da yükselişe geçti. Aynı S&P 500 gibi. Evet, blockchain endeksine bir bakalım. Burada da bir tane yatırım yaptığım fon var. Benim arkadaşlar blockchain fonlar için IVY kodlu bir fon. Burada da şu anda 53, yani tam bir kararsız bölgede arkadaşlar. Ne alım ne satım için bu orta çizgide 50-60 arası kararsız bölge diye kabul ediyorduk. RSI verisine göre şu anda ne alım ne satım aşamasında. Evet.
Altına bir göz atalım. Altın değişik hareketler yaptı bu hafta ama bir indi bir çıktı, bir indi bir çıktı. Şu anda yine 58 gösteriyor RSI'da ve yükselişe mi geçecek, aşağı mı düşecek çok fazla bilinmiyor ve şu anda gerçekten kararsız bölgede RSI'ye göre de zaten bu durum bu şekilde gösteriyor. Şu anda ne alım ne satım, daha doğrusu ne alım ne kar realizasyonu durumunda. Onun için biraz uzak durmakta fayda var. Gümüşe bakalım arkadaşlar. 63 civarlarında gümüşte altına göre biraz daha satışa, daha doğrusu kar realizasyonuna yaklaşmış durumda. Ancak yükselişe geçtikten sonra biraz yataya dönmüş gördüğünüz gibi. Şu anda bunun içinde bir şey yapılmaz diye düşünüyorum. Evet. Hemen gümüşe geçelim. Özür dilerim, petrole geçelim arkadaşlar. Petrol ben geçen hafta 34 civarlarındaydı. Şuradan bir alım gerçekleştim. Çünkü şu anda endeksler açısından bakarsak alım noktasındaki tek endeks diyebilirim. Bir tane daha var. Birazdan göreceğiz onu. O da yeni alım noktasına girdi. Burada yüzde olarak ayırdığım kadarıyla bir petrol alımı ben gerçekleştirdim. Çünkü güzel şu anda alım noktasında görünüyor arkadaşlar. Ve şuralarda da bir alım gerçekleştirmiştim. Yine hala alım bölgesinde, o zaman 32 civarlarındaydı. Arkadaşlar tam en dibi bulmanıza gerek yok. Zaten bu en dibi hiç kimse bilemiyor. Atıyorum tam da böyle 30'a kadar beklemenize gerek yok. 31'lerden, 32'lerden, 33'lerden bile alınabilir. 40'a kadar ben alım yapıyorum açıkçası. Ve şu anda gördüğünüz gibi 36 gösteriyor. Buralardan da ben açıkçası alım yapardım. Ama zaten yapmış bulundum arkadaşlar. Evet. Şöyle <clears throat> bu Amerika 10 yıllık devlet tahvilleri kısmına bir bakalım. Burası da şu anda tamamen kararsız bölgede. Bunlar Eurobondlar biliyorsunuz. Dediğim gibi Excel tablosunu videonun sonunda ben sizlerle paylaşacağım. Evet. Bir diğer endeksimiz BIST banka endeksi. Bunu da şöyle dolar olarak bakalım.
Ne gösteriyor bize? Evet, 60 gösteriyor arkadaşlar. Bu da şu anda kararsız bölgede seyrediyor. Bir yükselişe geçmişti ki kar alma kısmına, kar realizasyonu kısmına gelmeden tekrar aşağı doğru bir <clears throat> hareket seyretti ve şu anda 60 ve ucu dönük yükselişe geçebilir ama şu anda tam bir bekleme zamanı arkadaşlar bu endeks için. Evet. Şimdi biz teknolojiye bir bakalım. Burada evet ben yarın itibariyle bir alım gerçekleştireceğim. Çünkü alım noktasındaki ikinci endeks BIST teknoloji endeksi gördüğünüz gibi şu anda 34 gösteriyor RSI'ye da göre. Ben buradan açıkçası yarın bir alım gerçekleştireceğim. Belirlediğim yüzde oranla tabii ki. Evet, BIST 30'a bir bakalım. BIST 30 biliyorsunuz Borsa İstanbul'daki en iyi 30 firma gösteren endeks. Bu da şu anda 63 gösteriyor RSI'ye göre ve kararsız bölgeden biraz satışa doğru yönelmiş durumda. Açıkçası onu da beklemek durumundayım ben şu anda. BIST 100'e bir bakalım. O da BIST 30'la hemen hemen aynı. Yine ucunu yukarıya doğru çevirmiş ve kararsız bölgeden biraz satışa doğru yükselmiş durumda ama ben açıkçası bunun için de şu anda bekliyorum. Evet, BIST 100 endeksine, özür dilerim, BIST 100 dışı endeksine bir bakalım. O da 50 civarlarında tam kararsız bölgenin üzerinde arkadaşlar. BIST 100 dışı fonlarına da şu anda herhangi bir alım satım işi gerçekleştirmiyorum ben açıkçası. Son olarak Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin biliyorsunuz son Şubat ayından sonra, burada 2024'ün Şubat ayından sonra hep aslında bir düşüşe geçti. Ufak tefek çıkış, düşüş gibi pozisyonlar belirledi kendine ama tabii ki ben Bitcoin'e yatırım yapmıyorum. Sizler biliyorsunuz takipçilerim ve yeni izleyenler de varsa Bitcoin'e yatırım yapmadığımı söylemek istiyorum. Ancak tabii ki bunun verilerini de takip ediyorum arkadaşlar. Evet.
Burada gördüğünüz gibi 48 gösteriyor RSI verisi ve tam bir kararsız bölgede ne çıkıyor ne iniyor ve uzun süredir de böyle seyrediyor arkadaşlar. Alım için de çok uygun görünmüyor ama beklemek için uygun görünüyor arkadaşlar. Evet. Şimdi sizler için hazırladığım Excel tablosuna bir geçiş yapalım. Buradan paylaşımımı değiştireyim arkadaşlar müsaadenizle. Evet. Şurayı paylaşalım. Evet. Hemen şu tarihi de buradan değiştirelim. Şu anda 15.05.2024 diyelim arkadaşlar. Evet. Hatırladığımız kadarıyla S&P 500'e bakmıştık ilk. Ben AFA kodlu yatırım fonuna yatırım yapıyorum. Ancak şu anda gördüğünüz gibi RSI verisi 64'ü gösteriyor. Ve ben açıkçası burada 60-70 arası satışa yaklaştı diye not almışız arkadaşlar. Onun için herhangi bir kar realizasyonu satış derken yanlış anlaşılmasın. Bunu sık sık tekrarlıyorum. Ben hiçbir fonumun tamamını satmıyorum. Sadece örneğin %20, %30 kar ettiysem ancak o yukarıdaki kaymak dediğim kısmını alıp tekrar düştüğü zaman tekrar bir alım yapıyorum. Yani bu sattığımı da alıp yemiyorum arkadaşlar. Sattığımı da başka düşük olan fonlar varsa onlara yatırıyorum. Yani hep düşükten alıyorum arkadaşlar. Eğer düşük bir yani fiyatı düşmüş alım bölgesine gelmiş herhangi bir fon varsa onlara alım yapıyorum. Diğerlerine asla alım yapmıyorum. Kar realizasyonu yaptığım kısımları da mutlaka ya o endekslere aktarıyorum. Eğer hiçbir endeks alım bölgesinde değilse o zaman da paramı para piyasaları fonlarında değerlendiriyorum arkadaşlar. Boşta durmasın diye. Evet. Hemen Avrupa tarafına geçelim. AFV kodlu fona ben yatırım yapıyorum ama bu da şu anda benim için bekleme de teknoloji fonlarına Nasdaq'a bakmıştık hep birlikte. Buraya da herhangi bir yatırım yapmıyorum arkadaşlar. Blockchain demiştik. Blockchain'de şu anda tam bir kararsız bölgede hatırlarsanız Oraya da bir yatırım yapmıyorum. Şu anda ıvy kodlu fona normalde yatırım yapıyordum. Evet. Altın yine 58 demişiz. Bu da kararsız bölge 50-60 arası. Evet. Oraya da herhangi bir yatırım yapmamakla birlikte gümüşte gördüğünüz gibi 63 gösteriyor. Alım yapmak için dediğim gibi geçen hafta ben bir alım gerçekleştirdim petrolden. Çünkü orada 32-33 civarlarındaydı RSI göstergesi. Şu anda da 36'ya çıkmış durumda. Yine de almak isteyenler varsa yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte petrol fonu yani AES zaten bir tane var arkadaşlar. Tefas'ta petrol fonu buraya bir alım gerçekleştirebilir. Amerika 10 yıllıklarına bakmıştık. Eurobond fonları bu da şu anda 44 ile aslında alınma yaklaşıyor. Yapanlar olabilir arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Ama ben 44'te bile pek alım yapmıyorum arkadaşlar. Evet. Banka endeksi şu anda 60 RSI verisine göre o da kararsız bölgede. Evet, bir diğer alım yeri BIST teknoloji fonlarıydı arkadaşlar. Ben TTE kodlu fona yatırım yapıyorum ve yarın, çünkü güzel alım bölgesine girdi benim için RSI'ye göre, yarın bir alım gerçekleştireceğim. TTE fonu için yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben bunu yarın bir alış gerçekleştireceğim. Evet. BIST 30'la BIST 100 endekslerine bakmıştık. Bunlar da şu anda kar realizasyona doğru gidiyor. 63 ve 62 biliyorsunuz satışa yaklaştı diye not almışız 60-70 arasına. Ama henüz tam da kesin satım, kesin kar realizasyonu kısmına gelmedi. BIST 100 dışı endeksi de aynı şekilde ve Bitcoin'de şu anda 40-50 arası alıma başlanabilir ama kesin alım bölgesi olan 30-40 bandında değil arkadaşlar. Bu da sizlerle özet olarak paylaşmak istedim bunları da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Paylaşmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bunu rica ediyorum. Çünkü gerçekten hepimiz için önemli olan veriler, bilgiler bunlar. Yatırım için artık herkes daha fazla bu konunun üzerine düşmesi gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Bu videoları da onun için yapıyorum arkadaşlar. Hep birlikte finansal özgürlüğe doğru adım adım gidelim istiyorum arkadaşlar. Onun için dediğim gibi beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı da dediğim gibi çok ama çok önemsiyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.